Bismillahirrahmanirrahim ne demek Çınar?
Allah bilir abi.
Müslüman mıydın?
Müslümanım, evet.
Elhamdülillah. Bismillah ne demek?
Hayda.
Bismillahirrahmanirrahim ne demek?
Bismillahirrahmanirrahim ne demek?
İki sene önce sorsam bilirdim de şu an.
Ne değişti? İki senede başına ne geldi ki?
İki sene önce Kur'an kursuna falan gidiyorduk. Biliyorduk en azından, şimdi gitmeye gitmeye unuttuk.
Abi merhabalar, hoş geldin. İsim neydi?
Süleyman Samet.
Mustafa ben.
Eren.
Eren.
Enes. Görkem.
Görkem.
Ahmet.
Ahmet çıkmayacağım dediğinde mi alırlar seni? <laughs> Ne okuyorsunuz?
Eczacılık.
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 Çok güzel. Silah sektöründesin. Ee, böyle söyleyince direkt <laughs> mafya babasıymışın gibi oldu biraz öyle.
Estağfurullah. <laughs>
Burak arkadaş bizi vurmasın soruyu bilemediğinde. Çeker sıkar ha. Yanında taşıyor mu?
Yok.
Ben klimacıyım.
Klimacı da. Bana klima ile alakalı birkaç tane teknik terim söyleyebilir misin bildiğin?
Ma-
Klima isimlerini bile sayabilirsin bana şu an. <laughs>
Windfree diye bir teknoloji çıktı. O klimada flap dediğimiz bir bölge var. Onu kapatıyor. O deliklerden hava üflemeye başlıyor ve bu da mağara serinliği veriyor.
Satış temsilcisi olarak çalışıyorum bilgisayar firmasında.
Çok, sen İngilizceden yana biraz e, avantajlısın herhalde bu noktalarda. <laughs>
Yani olduğu kadar biliyoruz yani.
Zaten çok basit şeyler soracağım abi. Hani ilkokuldan beri öğretilen şeyleri soracağım. İngilizce'de merhaba ne demek?
Hello.
E, peki rica ederim ne demek?
You're welcome.
You're welcome. Teşekkür ederim ne demek?
Thank you.
Peki güle güle ne demek?
Ha, şimdi, konu şeyle alakalı mı? İngilizce mi? <laughs> Tamam, e, güle güle bye bye mı demek?
Henüz değil. <laughs> Bana silahlardan birkaç tane özellik söyleyebilir misin teknik olarak?
E, teknik olarak e, A K M kırk yedi Kalaşnikov.
Baba adam bu silah üretti az önce. Bize silah üretti adam az önce. Çok güzel. Ee, daha fazla detay sormuyorum çünkü ben bilmediğim detayları da sordum. <laughs> Senden de bir şey öğrenmiş oldum.
Sayısal branşındayım abi.
Oo, baba tam sen bendensin o zaman. Kare farkını kısaca bir anlatsana bana. Çok kısa.
A eksi B çarpı A artı B.
Ben eşit ağırlıkçıyım.
Sayısal ağırlıkçı. <laughs> Sayısal işim yok. Kurtardı bak. Burada yırttı işte.
Harbi yırttı ben. Ben, ben düşünme hakkımı kullanmak istiyorum.
Sen coğrafya görüyor musun?
Evet.
Coğrafyada Türkiye'nin konumunu söyler misin?
Tam olarak şey mi, koordinatını falan mı? Üç kıtanın ortasında.
<laughs> Haritanın ortası.
Doğuda lateral topraklar vardı hatırladığıma göre. Tarım elverişsizdir çünkü dağlık alan olduğu için tarım yapılamaz. Daha çok hayvancılık için kullanılır.
Çınar Müslüman mıydın bu arada?
Evet abi.
Elhamdülillah. Ee, Bismillahirrahmanirrahim ne demek Çınar?
Allah bilir abi.
Müslüman mıydın?
Müslümanım, evet.
Elhamdülillah. Bismillah ne demek?
Hayda.
Çok çok şey vurdun ya. Ee, Bismillah.
Müslüman mıydın bu arada?
Evet.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah abi.
Çok şükür.
Müslümanız elhamdülillah abi.
Elhamdülillah abi. Bismillahirrahmanirrahim ne demek abi?
Abi Bismillahirrahmanirrahim besmele çekmek. Bismillahirrahmanirrahim. İşimizi gücümüzü rast getirsin diyerekten yani Türk Müslüman evlatlarında geçerli bir besmelemiz yani. Ya
Anlamı ne? Anlamı ne?
anlamı, anlamı, anlamı neydi? Abi zor bir yerden geldik şimdi var ya.
Bismillahirrahmanirrahim ne demek?
İki sene önce sorsam bilirdim de şu an
Ne değişti? İki senede başına ne geldi ki?
iki sene önce Kur'an kursuna falan gidiyorduk. Biliyorduk en azından, şimdi gitmeye gitmeye unuttuk.
Müslüman mıydın bu arada?
Yani değilim.
Değilsin. O zaman sana bir soru soracağım. Bunu genelde hani Müslüman bir ülkede yaşayan birileri de biliyor yani. Bismillahirrahmanirrahim ne demek?
Ee, Allah'ın adıyla başlarım olması lazım.
Doğru. Bilmiyor olmamızın sebebi nedir? Ben onu merak ediyorum daha çok.
Hani üşengeçlik mi desem artık
Üşengeçlik olsa sen şu az önce saydığın terimleri sayamazdın bana.
ki o da var. Yani bence hani aileyle ilgili ya. Bence.
Bence aileyle ilgili değil. Niye biliyor musun? Şu an az önce öğrendiğin şeyleri sana ailen ısrarla yaptırmadı ki, öğretmedi ki. Onu da ailen e, öğretmeseydi sen yine bunları yapabilirdin aslında. Onu öğrenebilirdin aslında.
Çok sıkıştırdım ben. <laughs>
Ama aslında sıkıştırmak değil. Ne biliyor musunuz? Farkındalık oluşturabilmek senin üzerinde.
Biraz rezil olduk ama. <laughs> Yok.
Sıkıntı yok. Mühim olan burada anlatacağım şeyleri dinleyip e, kabul edebilmen, onaylayabilmen aslında. Şimdi baktığın zaman yaşadığımız şu kainatta bize verilen rızıklar vardır, nimetler vardır. Biz bunları alıyoruz, yiyoruz, içiyoruz ama kimden geldiğinden haberdar değiliz belki. Biz Rabbimize ne kadar ehemmiyet gösteriyoruz, ne kadar önemsiyoruz ki daha adıyla başlamanın manasını bile bilmiyoruz. Sen Allah'ın huzuruna gittiğin zaman bak sana soracak. Sadece Bismillahirrahmanirrahim ne demek diye de sormayacak. Rabbin kim diyecek, Halık'ın kim diyecek, örnek veriyorum yani. Peygamberin kim diyecek, değil mi? Kitabın ne diyecek, okudun mu diyecek. Orada Bismillahirrahmanirrahim diye bir ayet vardı, ne manaya geliyor diye sorabilir. Çünkü kitabın en başı niye? Çünkü biz her işimize başlarken Bismillah diyoruz. Yaratan Rabbimizin adıyla başlıyoruz işimize. Doğru mu? Ama manadan uzak kalıyoruz abi. Fayda sağlar mı o Bismillah?
Sağlamaz.
Bak mesela şöyle düşün abi. Sen seni seviyorum kelimesinin anlamını bilmiyorsun ve ben sana seni sevdiğimi söylüyorum. Ne diyor lan bu dersin yani? Ne anlama geliyor bilmiyorsun. E şimdi soruyorum mesela Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Allahu Ekber diyoruz. Elhamdülillah diyoruz ama manasından uzağız. Ne anlama geldiğini bilmiyoruz. Allah katına bir değeri olur mu sence?
Hadis-i şerif var bak bununla ilgili mesela. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, manasını bilmeden yaptığın bin amel, manasını bilerek yaptığın bir amel ondan daha üstündür diyor. Yani manasını bilerek bir tane yap, o bin tane amele kafi geliyor. Belki ondan daha güzel bir hale geliyor. Niye? Çünkü ne için yaptığını biliyorsun. Kim için yaptığını biliyorsun. Halbuki burada dünyada üç kuruş daha fazla kazanabilmek adına komple bir dili öğrenirken e, ahiret adına kazanacağımız bir cennette, ahiret adına kazanacağımız bir Rabbimizin rızasında daha en başta Bismillah'ın anlamından maalesef uzak yaşıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim'in anlamını bilerek hareket ettiğin takdirde ne oluyor biliyor musun? Her şey senin emrine amade hale gelmeye başlıyor Allah'ın izniyle. Düşün şuradan bir tane sivil adam geldi sana dedi ki çıkar kimliğini göster bana dedi. Gösterir misin? Göstermezsin, sen kimsin lan dersin değil mi? Sen çıkar kimliğini göster dersin. Ama bir çıkar ki polis. Baba o zaman mecbur göstereceksin. Neden polis olduğu için gösteriyorsun biliyor musun? Çünkü bir devlet reisinin adını almış. Değil mi? Koca bir devlet arkasına almış ve sana işlem yapma yetkisi var onun. İşte sen de Bismillahirrahmanirrahim dediğin zaman ne oluyor biliyor musun? Ben Rabbimin adıyla bu işlere başlıyorum ve ne oluyor? Rabbimiz sen onun adını aldığın için senin işlerini açıyor. O yüzden bir işe başlarken engel çıkmasın diye, sıkıntılar gelmesin diye, uğursuzluk felaket seni bulmasın diye aslında Allah'ın adını alıyorsun. O yüzden gelen musibetler, belalar, tehlikeler sana karşı koyamıyor. Çünkü Allah'ın adıyla başladığın için işlere.
dokuz yıldır işimiz rast gitmiyor demek.
Bilmiyorum, belki de olabilir. <laughs> İhtimali vardır. Ama İslamiyet'ten uzak yaşıyorsan, e, Rabbimizi tanımaktan uzak yaşıyorsan, e, her şeyin sahibi o olduğuna göre, e, sen de onu tanımadan yaşadığına göre elbette ki işlerin bir cihette rast gitmeyebilir. Bunları bilmek zaten bu dünyada işim rast gitsin diye değildir ki. Ahirette güzel bir yerde o sonsuz hayatımı devam ettirebileyim diyedir. Yani hiç kimse namaz kılarken niyet ettim Porsche almaya diye niyet etmez. Zaten Allah sana bunu nasip edecekse en güzel şekilde verir, yaşatır. Ama şunu unutma ki bu terimleri bilerek yaşayan insanlar, manasına vakıf olan insanlar daha çok huzurlu bir şekilde yaşıyorlar. Başlarına musibet gelse de kimden geldiğini bildiklerinden ve geldiklerinde günahlarına kefaret olduğunu bildiklerinden kalpleri huzur içerisinde. İşte sen bıçaklandığın zaman sen diyorsun ki başka adam mı yoktu diyorsun, niye benim başıma geldi derken o adam diyor ki benim günahlarıma kefaret oldu elhamdülillah ya Rabbi diyor. İşte bu insana huzur veren şey. Anlaştık mı? Öğrendik mi anlamını?
Çözdük abi.
Bismillahirrahmanirrahim ne demekmiş?
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Ne demekmiş?
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Helal size. Eyvallah kardeşim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.